Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. MF1 programında 1. Lig'de haftanın maçlarını konuşacağız. Konumuz Fikret Gül. Fikret, hoş geldin.
Hoş bulduk Can.
Hemen hızlıca başlamak istiyorum yayına. İlk maçımız Altınordu Yeni Malatyaspor arasında Cuma günü oynanacak. Bu programda bugün, yani Cuma günü yayınlanacağı için bu akşam diyebiliriz. Haftanın ilk maçı Altınordu üst üste sürpriz galibiyetleri aldı. Bu hafta da Yeni Malatyaspor'la sahasında karşılaşıyor. Alt sıraları ilgilendiren bir karşılaşma. Altınordu'yu favori görebilir miyiz?
Ya herkes görüyor aslında ama
Artık favori kısmını ezberlemiyorum. Yani hep favori olmayan kısımdayım.
ben Yeni Malatya yenilmez diyorum. Onlar da iyi bir çıkış içinde performans olarak. Yani belki istedikleri skorları tam alamıyorlar ama Bandırma deplasmanında deplasmana nasıl oynanacağını gösterdiler en azından. Hızlı oyuncuları var. Ben burada Malatya'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ha, 10 kişi kalmazlarsa tabii bu arada onu söylüyorum.
Bana da
10 kişi kalırlarsa Altınordu yani avantajı eline geçirebilir.
<laughs> doğru yönetim var. Üst üste rakipleri 10 kişi kaldı ve erken dakikalarda daha sonra galibiyetlere ulaştı Altınordu. Bakalım bugün nasıl maç olacak. Ben bugün golsüz bir maç bekliyorum. Yani sonuçtan ziyade öyle söyleyeyim sana. Kısa bir maç bekliyorum. İnşallah bizi yanıltır diyelim. Haftanın açılış maçı gollü olur diyelim. Peki cumartesi gününe geçelim. Cumartesi çok güzel maçlar var. 13.30'daki ilk maçtan başlayalım. Bandırmaspor, Rizespor.
Bandırmaspor Bodrum deplasmanı şaşırttı herkesi. Şu an futbol severleri. İyi bir oyun ortaya sergilediler. Yenilebilirlerdi ama bir savaştılar en azından. O reaksiyonu gösterdiler.
Evet.
Rizespor'da hani aslında iki taraf için de şöyle söyleyeyim, kadro dışlarından sonra bir reaksiyon verdiler. Rizespor'da da kadro dışlarından sonra bir ivme yakalamışlardı. Ya ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum.
Bandırmaspor 6 maçtır kazanamıyor. Rizespor'da 4 maçtır kaybetmiyor.
Ya,
Seriler son bulur mu karşılıklı?
ya biri kazanacaksa %51 Bandırma derim. Ama maçın beraber biteceğini düşünüyorum ama Bandırma hani biri illa kazanacaksa kim dersen %51 Bandırma derim.
Bana da öyle. Doğru. Yani bana da ortada geliyor maç ama ben de Bandırma'yı bir adım önde görüyorum. Yani hem geçen hafta oynanan oyun beni de çok tatmin etti işin açıkçası. Yani o kadro dışı kararlarından daha sonra bir kendine gelmiş Bandırmaspor. Yani Rizespor için de deplasmanda aslında çok da kötü bir performansı da yok ama yine de ben yani dediğin gibi Bandırma'yı bir adım önde görüyorum.
Ya bir de maçla ilgili Can şunu söyleyeyim. Maçın hakemi geçen hafta burada eleştirdik Pendik maçında iki oyuncunun da ayağı kırılabilirdi. Kırmızı kart göstermedi. Mükemmel yönetimin ödül olarak Bandırma Rize maçına verildi. Yani şaka gibi bir atama bu. Yarın Bandırma taraftarının Allah yardımcısı olsun. Futbolcuların da aynı şekilde. İnşallah kimsenin ayağı kırılmaz. Ama hakem her şeye göz yumuyor. Buradan Emre abi de selam söyleyelim. O da yarın maçta olacakmış Bandırma'da.
Hani Allah yardımcılar olsun.
Evet, biz maçı izleyemeyeceğiz. Hemen diğer maça geçelim. Aynı saatte Pendikspor Samsunspor maçı var. Maçta olacağız. Haftanın maçı 1. Lig'de. Yani Pendikspor geçen hafta Keçiörengücü deplasmanda 3-0 yendi. Çok flash bir skor. Yani haftanın takımı da ilan ettik geçen hafta için. Bu hafta da Samsunspor'la karşılaşıyor ki Samsunspor'da Hüseyin Eroğlu ile beraber 4 maçta sadece Gençlerbirliği'ni yenebildi. Düşman hattındaki. Yani ben şöyle söyleyeyim sana. Tabii ki maçla ilgili görüşünü alacağız ama ek olarak da bir soru. Samsunspor bu maçı kaybederse Hüseyin Hocam'ın koltuğu sallanır mı?
Ya ben sallanacağını düşünmüyorum. Hani zaten bunu bilerek geldi. Yani bu sefer hani nasıl söyleyebilirim? Zaten Bayram Hoca'yla bir yanlış yapılmıştı. Hüseyin Hoca geldi. Şimdi 3 mağlubiyette, 3 maç puan kaybını Hüseyin Hoca gönderilmez. Yani gönderilmemeli ya da. Çünkü geldiğinden beri hiç şanssızlık peşini bırakmadı ki. Mücahit yok, Yusuf yok, Fofana yok.
Sakatlar, kırmızı kartlar. Evet.
Yani tank kırmızı kart cezalısı, yani Novikovas, Boldrin olayları yani bir türlü tam kadroyu yakalayamadı. Yani maça gelecek olursak yani ben daha demin de telefonla konuştum. Zaten bu hafta hiç telefonum susmadı bilet yüzünden. Sen de biliyorsun olayları. Stat full. Ben Pendik'te ilk defa bir semtin bu kadar havaya girdiğini gördüm. Şu an biletler yok Passolig'te. Bitti. Stat full yarın.
Evet. Kapalı gitti maç.
Herkesin galibiyet inancı var. Dün de taraftarlar, Magnifico taraftar grubu İdman ziyaretine gittiler moral vermek için. Keyifler de yerindeydi. Ben yarın rahat bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Çünkü Samsun'un çok eksiği var. Bizde moraller tavan. Ben Keçiören deplasmanında da demiştim rahat bir galibiyet diye. Yarın aynı şekilde bir rahat galibiyet bekliyorum.
Yani Pendikspor şu an ligde 3. sırada ve oynadığı 9 maçın 6'sını deplasmanda oynadı. Yani kendi sahasında maç oynamasına rağmen bu kadar puan topladı.
Ya işte
Bence bu çok değerli bir tablo.
ya tabii 9 maçın 6'sı deplasman. Şu bu fikstür dezavantaj gibi gözüküyor. Ama ikinci yarıda bizim evimizde. Ama bu süreçten yani deplasmandan namağlup çıkmak iyi bir başarı.
Tabii ki de.
Zaten tek mağlubiyet kendi evinde Boluspor'a. Bakalım yarın inşallah güzel bir oyunla güzel bir galibiyetle taçlandırırız. Yani son 3 puan olur inşallah.
Yani çoğu takımın 6 maçta sahasında toplayamadığı puanı Pendikspor deplasmanda topladı. Yani bir herhalde Eyüpspor geçmişler. O da 6 maçta 18 puan. Şöyle bakıyorum. Bodrumspor mesela ligin ikincisi evinde 12 puan toplamış 6 maçta. Pendikspor bunu deplasmanda yaptı.
Yani cidden önemli bir fikstür sıkıntısı var. Aslında rakipler bir nebze kolay gibiydi nispeten kağıt üstünde. Ama deplasman olması her zaman soru işareti. Yani deplasmanlarda yenilmedi zaten en sonunda bu ligde Eyüpspor'un bile çekinerek gideceği Keçiören deplasmanında 3-0'lık ne skorla döndü. Hani deplasmana daha iyi oynuyor takım. İnşallah bu oyununu içeride de sürdürecek. Yarın alınacak 3 puan. Yani semti bambaşka bir havaya bürünecek. O belli oldu yani. Çünkü bugün semtte dolaştığımız zaman herkes Samsun maçını soruyor.
Tabii ki de. Evet, o zaman haftanın bir diğer önemli maçına geçelim ki ben aynı günde olmasından dolayı bir üzüntü duydum. Hani bu maça da gitmek isterdim. Saat 16'da Sakaryaspor Altay maçı var. Altay tribünleri herhalde kapalı bir şey olacakmış deplasmanda. Yani taraftarlar arasında da bir önemli bir rekabet var. Daha önceden gelen bir durum da var hatta daha doğrusu. Güzel bir maç olacak gibi görünüyor. Umarım olaysız da bir maç olur. Onu da bir parantez açayım. Maç hakkındaki görüşün nedir?
Yani olay konusuna gelirsek artık eskisi gibi taraftar kafa kafaya gelmiyor. Zaten emniyet onun şeyini alıyor. Hele ki yeni statlarda çok çok zor. Bir olay çıkacağını sanmıyorum. Ya ister istemez küfürleşmeler olur. Ya zaten bu da tribünün tuzu biberi. Hani bu kadar da insanları kısıtlamamak gerek. Ya maça gelecek olursak da ben Sakarya'nın bu sefer kendi evinde ilk gol yiyeceğini düşünmüyorum. Hani bir şekilde toplayacaklardı.
Evet, alışkın aslında golü demeye de.
Evet, kendi evinde sürekli ilk golü yiyordu. Malatya olsun, Adana olsun hep gol yiyordu. Ben bu sefer Serkan Hoca'nın bunu kontrol edeceğini düşünüyorum ve Sakarya'nın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Taraftar desteğiyle
Altay'ın deplasmanında tabii. Yani taraftarın yani bu sezon çok az ilgi vardı bence. Sakaryaspor'a göre çok az ilgi vardı. Yani belki Passolig sistemi yeni geldi, bir yeni çıktılar. Onun etkisi illaki vardır ama yine de ben çok fazla etkilediğini düşünüyorum. Yani daha fazlasını bekliyordum illaki Sakaryaspor'dan. Ama şöyle de bir istatistik vereyim. Altay'ın deplasmanda 4 maçta 3'ünü kaybetmediğini söyleyeyim sana.
fark etmez. Sakarya taraftar desteğiyle, kadro kalitesiyle yine ben rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Ben herhalde Sakaryaspor'un yani bu sezon içerisinde en dolu oynayacağı maç olacağını düşünüyorum.
Ve şunu söyleyelim, Serkan Hoca'yı şu an Altay'ı en iyi kim tanır derseniz rakiplerden Serkan Hoca tanır.
Aynen. Aynen o parantezi açacaktım. Bak onu unuttum, iyi hatırlattın. Serkan Hoca'nın rakibi Altay olunca eski takımı. Bence ona göre önemli bir
Yani çok eski takımda da çok eski de denmez. Hani bu oyuncularla oynadı.
Tabii tabii. Hani çok değişen bir kadrosu yok yani Altay o zamandan beri.
Çünkü yasak vardı aynen. Yani o yüzden Altay, yani Sakarya avantajlı. Serkan Hoca da bu Eyüp'teki mücadelenin meyvesini alamamıştı 3 puan olarak. Hani 1 puan olarak doğrusu. Kaybetti orada da son dakikalarda. Bu maçta onu telafi etmek isteyecektir taraftar desteğiyle. Çünkü Yani Can sen de bilirsin. Stat dolduğunda takıma inanç olduğuna olası bir puan kaybında hani takıma karşı güven azalır, şevk düşer. Maça ya gitmeyelim derler bir daha bir sonraki maç. Ama güzel bir oyunla güzel bir galibiyet gelirse bir sonraki hafta bu kadar olmazsa yine stat dolar. Yani kırılma maç aslında.
Yani Eyüpspor maçını izleyen Sakaryasporlu taraftarlar bence bu maça daha da gitmek isterler yani. Ben çünkü olarak kaybetseydi Sakaryaspor'un oyununu hem 11-11 iken hem de 11-10 iken beğendim yani.
Tabii tabii Sakarya çok iyi oynadı.
Bakalım bu çıkacaklar maça. 19'a geçelim. Göztepe Denizlispor alt sıralara ilgilendiren bir diğer maç. Göztepe biliyorsun geçen hafta galip geldi. Denizlispor'da hoca değişikliği oldu. Mesut Hoca'yla yollar ayrıldı. Göztepe evinde favori diyebilir miyiz?
Ya Göztepe rahat. Hani kazanır. Denizli çünkü hoca da gitti. Şimdi bir kaosa girdiler tekrardan. Ben Göztepe'nin Malatya deplasmanında aldığı galibiyetten sonra içeride yine bir taraftar desteğiyle rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Yani iç sahada avantajını en iyi kullanması gereken kulüplerden birisidir. Yani 3-4 takımdan birisidir belki de bu ligde Göztepe. İç sahada 4 maçta bir galibiyet olması benim için hani kötü bir tablo.
O da yanlış bilmiyorsam sonuna kadar da Altınordu maçında penaltı.
Evet.
Yani, ya
Ama ben gollü bir maç bekliyorum.
Göztepe yeni takım. Hani geçen sene de fazla bir oyuncuları yok. Bu alışma süreci, hoca gitti geldi. Yani futbolcu için en büyük sıkıntı şu. Taraftar, Göztepe taraftarı futbolu çok iyi biliyor. Sahaya çok iyi baskı yapıyor. Bazen bu futbolcular için sıkıntı olabiliyor.
Evet.
Şu an onun sıkıntısını yaşıyorlar bence.
Evet, pazara geçelim. Tuzlaspor Ankara Keçiörengücü'nü ağırlıyor. Tuzlaspor geçen haftayı bay geçmişti. Keçiörengücü de geçen hafta ağır bir yara aldı sahasında. Bu karşılaşmayla ilgili görüşleri nelerdir? Keçiörengücü'nün deplasman mağlubiyeti yok bu arada. Onu da söyleyeyim.
Ben şöyle söyleyeyim ki bol gollü geçer maç. Onu söyleyeyim.
Yani Keçiörengücü'nün her maçı gol vaat ediyor zaten de.
Geçen hafta atamadı. Öyle vaat ediyordu ama geçen hafta atamadı bakıldığı zaman.
Ama yine maçında 3 gol oldu yani. Her maçı vaat ediyor.
Ya, ya tabii yani ben Keçiören'in de bol gol atacağını düşünüyorum.
Yani her maç gol atıyor anlamında demiyorum ama her maçta gol giriyor.
Tuzlaspor'un da defansı sıkıntı. Keçiören'in de defansı sıkıntı. Taner Hoca'nın eski takımı Tuzlaspor. Hani ben bol gollü belki de haftanın en keyifli maçı olabilir.
Evet. Olabilir pazar günü. Güzel saatte 13.30'da. Yani gitme ihtimalim de var. Şu an net kazanmadı. Bakalım inşallah güzel maç izleriz. Pazar günü saat 16 Erzurumspor Eyüpspor maçı var. Lider Erzurum'a gidiyor. Erzurumspor'da düşme potasının bir sıra üstünde yer alıyor. Eyüpspor'un deplasmanda galibiyeti yok.
Ben Eyüp'ün yine bir deplasmanda kazanamayacağını düşünüyorum. Çünkü ilk hafta hatırlarsın ben de Erzurum deplasmana gitmiştim Pendik'te ilk haftaydı. Bu kadar soğuk yokken bile hani nefes almak çok zordu orada.
Evet.
Rakım yüksek. Hani insan, nasıl söyleyeyim? Tribünde bile o dururken ilerleyen süreçlerde nefes alıp vermen değişiyor. Nefes nefese kalıyorsun. Erzurum deplasmanı zor bir deplasman. Kaliteli ayakları var Eyüpspor'un. Hani kazanırlarsa da şaşırmam doğrusu. Çünkü Erzurum'da defansı soru işareti kaleciden olmak yani kaleciyle başlayan. Ama ben Erzurum gol atacağını düşünmüyorum. Bu sefer hani stoperlerde Uğur var, kalede Harun var. Tecrübeliler. Erzurum'a geçen haftalarda buldukları pozisyonları vermezler. Ya Eyüpspor kazanabilir ama ben yine bir beraberlik bekliyorum. Hava şartlarından dolayı.
Yani hava şartları konusunda katılıyorum. Erzurum'da üniversite okuyan birisi olarak oranın şartlarını gayet iyi biliyorum. Eyüpspor'un 4 deplasman maçında hani hem galibiyeti yok hem de sadece bir gol atmış. Yani Erzurum deplasmanında da atamayabilir diyorum. Yani Eyüpspor burada takılabilir, ben de öyle düşünüyorum.
Ben de dediğim gibi hani beraberlik bekliyorum ama yenerse de şaşırmam.
Peki. Pazar gününün son maçı saat 19'da Boluspor Adanaspor maçı var. Boluspor iyi başladı lige. Bir maçta eksi olmasına rağmen playoff hattında. Adanaspor geçen hafta çok iyi oynamadı belki ama alması gereken 3 puanı aldı Gençlerbirliği karşısında. Bu karşılaşmada da Adana'dan bir puan gelir mi senin için yoksa Bolu net favori diyebilir miyiz?
Şimdi bu hafta hep şey olmuş. Eski hocaların eski takımlarına karşı.
Hı hı.
Sayın Adana'ya karşı.
Aynen.
Ya Boluspor hani geçen hafta da beraberlik aldı kendi sahasında Denizli'yi yendi tamam ama ağam şu an futbol oynamıyor bakıldığı zaman. Skor alıyor ama nasıl söyleyeyim? Baskın bir oyun oynayamıyor ama bir şekilde skoru buluyor. Ben bu maçta da Bolu'nun galibiyetini düşünüyorum. Hani Bolu kazanır diye düşünüyorum. Ama aklımda tek soru işareti Sait Hoca Adana maçı Adana iyi tanıyor acaba kapanıp mı çıkacak? Hani beraberlik ihtimalini düşünüyorum. Adanaspor kazanamaz. Ben Adanaspor kazanacağını düşünmüyorum. Boluspor kaybetmez diyebiliriz. Yenebilir ama berabere kalırsa da bence Adanaspor için bir puan mükemmel olur.
Ben Boluspor'u favori görüyorum. Yani özellikle geçen hafta da hani iki kere geri düşmesine rağmen Samsunspor gibi takım deplasmanda geri dönüşü çok önemli, çok değerliydi. Hani böyle dediğin gibi ben şu an bir futbol oynamasa da hep oyun içindeler ve yani ne zaman ne yapacakları hiç belli olmayan bir takım. Ben Adanaspor karşısında kazanacaklarını düşünüyorum.
Hayırlısı olsun.
Evet, haftanın kapanış maçına geçelim. Yine Gençlerbirliği bir kapanış maçında pazartesi günü. Saat 20'de başkentte rakibi Manisa FK. Manisa'da deplasmanda şöyle bir bakalım. Çok iyi bir grafiği yok. 4 puan almışlar. Gençlerbirliği'nin de zaten tüm puanları deplasmanda topladığını biliyoruz. Elindeki bir puan hariç.
Ya şöyle hiç uzatmadan şöyle Gençlerbirliği'nin rakipleri ne yazık ki devre arasına kadar favori. Yani çok uzatmaya gerek yok. Gençlerbirliği kimle oynuyorsa oynasın rakibi favori. Çünkü hele ki Metin Hoca gittikten sonra ben Gençler Birliği'nin oyununu da beğenmiyorum. İnşallah da
Ben şimdi sana şey diyecektim. Hani yani en son maçını değerlendirdik. Bundan sonra işte haftanın sürprizi hangi takım yapar diye soracaktım. Ben Gençler Birliği'nden galibiyet bekliyorum. Bilmiyorum, katılır mısın?
çok zor. Çok zor.
Peki haftanın sürprizi sence hangisi olur?
Haftanın sürprizi bence Malatya.
Malatya'nın Altınordu'yu yenmesi mi bu sefer?
Evet, çünkü herkes Altınordu'yu favori gösteriyor.
Yani,
Ben Malatya sürpriz yapabilir diyorum.
peki. Sen bir türlü Altınordu'yu yener demiyorsun bu şeyde, programda.
Ben Altınordu'yu oldum olası beğenmiyorum.
Bakalım nasıl.
Hani sebebini söyle. Oldum olası beğenmiyorum. Hani geçen sene yatsınlar kalksınlar dua etsinler. Kocaeli ile Bursa bir afalladı. Yoksa Altınordu küme düşerdi. Yani
Yani Kocaeli Bursa resmen biz düşmek istiyoruz dediler. Yoksa Altınordu düşmez.
işte o yok dedi sen düş yok ben de ağırdan Altınordu bir şekilde çıktı.
Evet.
Bakalım yani bu sene düşecekler gibi.
Peki hafta genelinde eklemek istediğim bir şey varsa alalım, yoksa yayını kapatalım.
Benim eklemek zaten akşam biletleri açıklayacaksın galiba. Pendik Samsun maçı biletlerini.
Evet. Evet.
Yarın inşallah keyifli bir maç izleriz. Bu hafta da bol gollü olur. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Peki. Ben de bütün takımlarımıza başarılar diyorum. İnşallah güzel bir hafta geçer. Motto Futbol'u YouTube'da abone olup kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bu hatırlatmayı da yapalım. Herkese iyi haftalar, iyi günler diliyoruz.